Bu nasıl güzel kafa, asılı havada, yarın olmaz aynı, koy ver kendine. Nasıl bir rüya, ellerim havada, yarın olmaz aynı, koy ver şimdi. Koy ver kendine. Koy ver şimdi. Koy ver kendine. Koy ver gitsin.
İşsiznet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir site göstermek istiyorum. Bu site sayesinde demeyelim de bu site neye yarıyor arkadaşlar? Bazı Steam oyunlarını ücretsiz şekilde almamızı sağlıyor. Bu site bunları sadece paylaşıyor yani. Kendileri yapmıyor. Bunları paylaşıyorlar. Bu site işte başka kaynaklarda buldukları oyunları kendi sitelerinde paylaşıyorlar. Biz de bu şekilde haberdar oluyoruz, alıyoruz. Bunlar da normalde Steam'de ücretli olup buradan bazı görevler yoluyla alabileceğimiz oyunlar. Gösterelim. Mesela şu oyuna bakalım abi. Bugün saat 1'e 13'te eklenmiş diyor. Yavaş internetimizi açıyoruz. Mesela bu aslında bir çekilişmiş, çekiliş ama kazanma şansı yüksek olduğu için koymuşlar. Başka bir oyuna bakalım. Çekilişlere fazla katılmıyorum ben, şanssız olduğum için. Ama sizin katılmanızı öneririm yani. Bir de bu oyuna bakalım. Rastgele oyun diyor. İki oyundan birini veriyor. Bakalım hemen. Evet. Video ile işimiz yok. Sadece Gleam.io'dan nasıl oyun alınacağı söylüyor. Gleam.io şu kısım oluyor yani.
Doğru düzgün anlatamıyorum eminim. Bu şekilde gerekli görevleri yaparak, mesela ben önceden Twitter'da bunları takip etmişim. Genellikle bunlar aynı kişiler, oyunu paylaşan kişiler, yani oyunu beleş şekilde bize veren kişiler. Diyor mesela abi diyor ki Steam grubumuza katıl diyor. Mesela ben katıldım. Mesela diyor ki bu sayfayı aç diyor. Mesela bu neymiş? Kreatörümüzü beğen diyor. Beğenmenize gerek yok bazı kısımlarda. Sadece Steam grubuna katılmanız zorunlu. Yani program bunu algılayamıyor daha doğrusu. Şunları kapayalım. Mesela gruba katılmadıysak bize grubun linkini gösterecek. Ben önceden katıldıysam direkt para işareti olacak. Bu da aynı şekilde bir önceki işlem gibi. Yeni link açıyoruz. Link açılınca da Continue'ye basıyoruz. İşlem bittikten sonra yukarıda key belirecek. Tabi yapabilirsek. Son bir işlemimiz kaldı. Evet, yukarıda bize key verdi. Mesela key kullanalım abi. Daha önceden aldığım key de olabilir. Yok, değilmiş. Şimdi buradan bu da oyunun Steam grubu, katılabilirsiniz. Alamayanlar da burada pardon. Burada bir etkinlik miydi? Evet, etkinlik sanırım. Hayır, etkinlikte değilmiş. Bunu alamaz. Neredeydi bu? Heh, evet, burada Steam kod paylaşımı üzerinden, başlığı üzerinden. Burada bazıları işte key veriyor. Tabi ilk key'leri alamazsınız kesinlikle, alınmıştır. Key aldıysanız belirtin lütfen, sonra zor duruma giriyor insanlar. Peki key'i nasıl kullanacağız, aldığımız key'i? Key'i oyun ekle kısmından Steam'de ürün etkinleştire basıyoruz. İleriye bastıktan sonra sözleşmeyi de kabul ediyoruz. Ürün kodumuzu buraya yapıştırıyoruz. İleri diyoruz. Ürünü zaten almışız. Orada bitir yazısı çıkacak bu kısımda. O bitir yazısına bastıktan sonra kütüphanenize oyun gelecek. Ben bu site üzerinden kaç tane oyun kastım? Yaklaşık olarak 150 oyun kastım. Bu 150 oyunla ne yaptım? Çeşitli programlar vasıtasıyla kart düşürdüm. Level atladım. İsterseniz satabilirsiniz de siz. Level atladım işte. Veya bu kartları satabilirsiniz.
Bu şekilde level atladım kartları düşürerek. Tabi tüm kartları düşüremiyorsunuz. Yarısını satın almanız gerekiyor genellikle. Ve arkadaşlarınıza takas yapabilirsiniz. Başka bir şey. Bu şekilde oyunumuzu alıyorduk. Bu da sitenin forumu. Evet, forumu. Buradan buraya da katılabilirsiniz. Burada forum işte. Bir forumda neler oluyorsa burada da o oluyor yani. Anlatmaya gerek yok. Bu da yine grup, katılabilirsiniz. Ben linkini atarım grubun, sitenin ve forumun. Bu şekilde key alıyorsunuz. Farklı bir yöntemli, yani sadece Gleam.io ile alınmıyor. Farklı yöntemler de var. Yani kodu ala bastıktan sonra burada oyunu nasıl alacağınız yazıyor zaten. Gleam videosu da olabiliyor bazı duruma göre. Mesela Gleam.io'dan oyun almak için video yapmışlar sağ olsunlar. Buradan öğrenebiliriz. Ben de biraz önce gösterdim zaten. Farklı yöntemle oyun dağıtanlar var. Bu da farklı yöntemle oyun almak demek oluyor. Sadece Gleam.io üzerinden dağıtmıyorlar oyunları. Sanırım bunların hepsi Gleam.io üzerinden. Bu şekilde internetim de bayağı yavaş sağ olsun. Gerçi video upload ediyorum. Bu şekilde oyunlarımızı alıyoruz arkadaşlar. Siteye üye de alabilirsiniz. Buraya yorum açacaksanız bazı kurallar var bu arada, onu da söylemeden geçmeyeyim. Konuyla ilgisi olmayan yorumlar, Steam oyun kodu istemeyin. Referans linkinizi, yani reklam yapmayın. Takas konularını forumda bölüm var, oradan takas için konular açabilirsiniz. Sahte Steam şifresi veren sitelerden uzak durun. Zamanınızı bu tarz sitelerden boşa harcamayın diye de uyarı yapmış bize sağ olsunlar. İyi site yani. Burada da 50 kuruş altı, genellikle 50 kuruş altı olan oyunları paylaşmışlar. Kart düşürerek zaten bu parayı tekrar telafi ediyorsunuz. Bunlar da beta key'leri ve alfa key'leri. Bunlar da DLC'ler. DLC beleş tabi. Bunları da beleş alıyorsunuz. Buradan da mesela Steam kütüphanemde olan oyunları gizle. Steam koleksiyon kartı vermeyen oyunları gizle. Başarım desteği olmayan oyunları da gizle dersek, burada sadece bizim kütüphanemizde olmayan, kart koleksiyon desteği olmayan ve başarım desteği olmayan oyunlar gider. Bunların üçünü de sağlayan oyunlar kalır. Mesela sadece kütüphanemizde olmayan oyunlar gitsin. Bu şekilde.
Site bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi site oyun dağıtmıyor, yani key istemeyin. Sadece dağıtılan oyunları paylaşıyor. Bu şekilde biz de haberdar oluyoruz. Başka bir şey sanırım yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.